Herkese merhaba, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Kurban Bayramı'na özel işkembe nasıl temizlenir sizlere detaylı bir şekilde anlatmak için şöyle kısaca bir video oluşturdum. Annem temizliyor, ben de getir götür işlerini yaptım. Bir yandan da sizler için de böyle detaylı bir şekilde çekmeye çalıştım. Burada hem dana işkembesi var hem de koyun işkembesi var. Eve getirmeden önce iç kısmını boşaltmışlar. Şöyle bir su tutmuşlar ama çok fazla temiz değildi. Öncelikle parçaladık. Sonrasında da üç kez suyunu değiştirerek bu şekilde yıkadık. Hem böyle iç kısmını yıkamış olduk hem de iç kısımların bazılarında böyle inanılmaz bir yağlanma vardı. O kısımlarını da böyle sündürerek temizledik. Bazen böyle sündürdüğünüz zaman gelmiyor. O kısımlarını da böyle bıçakla temizleyebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi bu leğeni biz üç sefer değiştirerek üç kez yıkadık. Bu arada uzun zamandan sonra Yozgat'ta ilk kez bayram geçirdim. Gördüğünüz gibi sesim de oldukça enerjik geliyor. Türkiye'de bayram geçirmeyi gerçekten çok özlemişim. Tabii çocukluğumuzda daha bir başkaydı. Bunu da söylemek istiyorum. Çocukluğumuzda daha güzeldi. Bazılarının iç kısmında bayağı bir yağlanma oluyor. Bu şekilde sündürdüğünüz zaman da kolay bir şekilde de çıkıyor. Söylemiş olduğum gibi böyle sündürdüğünüz zaman çıkmazsa bir bıçaktan da yardım alabilirsiniz. Toplamda söylemiş olduğum gibi üç kez suyunu değiştirerek yıkadık. Büyük bir tencereye su ekleyelim ve ocağımıza alalım, kaynatalım. Biz bu işlemleri balkonda yaptık çünkü işkembe gerçekten eve çok kötü koku bırakıyor. O yüzden de balkonda temizledik. Eğer bahçeniz varsa dışarıya ateş yakarak bahçede de temizleyebilirsiniz. Eviniz kokmamış olur. Kaynayan suyun içerisine bir parça atalım. otuz saniye kadar içerisinde tutuyoruz. Sonrasında da çıkardıktan sonra da bıçakla böyle kazıyalım. Burada annem iki tane birbirine yapışmış, fark etmemiş, iki tane birden atmış. Temizledikçe içerisine atın. otuz saniye tuttuktan sonra da böyle bıçakla kazıyın. Bazıları suyun içerisine bir tane parol hapı atıyormuş. Daha kolay kazınmasını sağlıyormuş. Bilmiyorum, sizler hiç denediniz mi? Bizler eski usul normal suyun içerisine atıyoruz. Bir otuz saniye kadar tuttuktan sonra da bıçakla böyle kazıyoruz. Bazı yerleri birazcık zor kazındığı için o kısmını tekrardan suya bir batıralım, çıkartalım. Tekrardan kazım işlemine devam edelim. İç kısmını da böyle bir kazıyın. Sonrasında da temiz bir leğene temiz bir su koyalım. Sonrasında da temizlediklerimizi içerisine atalım. Ben işkembe temizlemeyi çok fazla beceremiyorum. Annemin getirini götürünü yaptım. Annem de oturduğu yerde temizledi.
Bazı kısımları çok rahat bir şekilde kazınıyor, bazı yerleri de biraz zorluyor. İşkembe eşittir işkence diyebilirim. Gerçekten yorucu bir işlem. Kokusu da gerçekten tahammül edilir gibi değil ama gerçekten yemesi de güzel oluyor. Eziyetli olan şeyler lezzetli oluyor. Sizler işkembeyi nasıl pişiriyorsunuz, nasıl bir şekilde kullanıyorsunuz yorum kısmında bekliyorum. Biz genelde işkembeyi çorba olarak tüketiyoruz. Annem çok da güzel çorbasını yapar. Allah nasip ederse yaptığı zaman sizler için inşallah çekmeye çalışırım. Tamamını aynı işlemden geçirelim. Kazım işlemimiz bittikten sonra suyun içerisine atalım. Kaynayan suyun otuz saniye tuttuktan sonra da bıçakla böyle kazıyalım. Bazısı böyle kazırken çok rahat bir şekilde çıkıyor. Arka tarafını da böyle bir bıçaktan geçirin. Sonrasında da temiz suyun içerisine atalım. Biz tüp olarak küçük tüp kullandık. Biraz kıstık. Kaynadıktan sonra kısalım. Çok fazla böyle harlı bir ateş olmasına gerek yok. otuz saniye kadar tuttuktan sonra da bıçakla kazıyalım. Su böyle fokur fokur kaynarsa işkembeyi pişirebilirsiniz. Çok fazla pişmesine gerek yok. Sadece bu dışındaki kazıdığımız yer yumuşaması için otuz saniye kadar içerisine tutmamız yeterli geliyor. Bazıları da içini boşaltmadan poşete koyarak terlemesini sağlıyorlarmış. Bu işlemi yaptıkları zaman da böyle suyun içerisine atmaya, kazımaya gerek kalmıyormuş. Böyle kendiliğinden soyuluyormuş. Havalar çok sıcak olduğu için bu şekilde bekletmeyi doğru bulmadım. Normal her zaman annem nasıl yapıyorsa aynı işlemle temizledik. Oldukça yorucu olduğu için de gördüğünüz gibi annem arada sırada nefes alıyor. Yoruluyor çünkü biraz böyle mola veriyor. Ben yapayım biraz dediğim zaman da sen benim gibi yapamazsın diyor. Sizin anneleriniz de böyle mi? Hala büyüdüğüme inanmıyor. Gözünde hala küçük bir çocukmuşuz gibi davranıyor. Tamamını temizledikten sonra da lavaboya alalım. Çok güzel bir şekilde yıkayalım. Biz böyle leğene bayağı bir su akıttık. Böyle birkaç kez de suyunu değiştirerek güzel bir şekilde yıkadık ve sonrasında da süzgeç aldık. Suyunu iyice bıraktıktan sonra da buzluk poşetlerine koyarak buzdolabımıza kaldırdık. Sonrasında çıkartarak işkembe çorbası yapmayı düşünüyoruz.
İsteğe bağlı buzluğa atmadan önce kaynatıp doğrayıp da ekleyebilirsiniz. Biz bayram olduğu için gelen giden çok oluyor. O yüzden de böyle evi kokutmak istemedik. Sonrasında pişiririz diye buzluğa kaldırdık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.